Glitch'in yeni forması. Planlar yapıyor ve posteri de burada.
Ne? Oh!
Bunu Glitch mi getirdi?
Aa!
İsme bak nasıl görünüyor.
İsmi yok.
Bir dakika.
Çabuk.
Nimda'da mı yoksa Glitch'le beraber?
Yoksa admine bir şey mi yaptılar?
<gasps> Hayır. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'ye yeni glitch forması ve yeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar Hacker'ın planı ne? Hacker PK XD'yi ele mi geçirecek? Yeni planlar yapıyor olmalı arkadaşlar. Yeni şeyleri geliyor ve yeni ipuçları var. Bu ipuçlarını bu videoda birleştirerek Hacker'ın PK XD'yi çalıp çalmayacağını öğreneceğiz arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Vesile, var ya bugün yeni glitch kostümü gelmiş.
Hadi ya, çok güzel.
Glitch forması gelmiş.
No. Ha tamam.
Acaba hacker dünyayı ele mi geçirecek?
Acaba
Vesile ne oldu sana?
ne oldu Özgü?
Bir haller var sende.
Bir şey yok ya. Hayat güzel. Her şey iyi. Öyle Özgü. Ne yapıyordun? Ha yeni takım gelmişti, tamam.
Gerçekten gün geçtikçe garipleşiyorsun ya.
Yok be, bir şey yok.
Cins ya.
Ay çok güzel bir gün değil mi?
Yeni hacker kostümü ve formalar işte eşyalar.
Aa çok güzel gelmiş. Ay bir bakabilir miyim acaba?
Sen bugün çok gereksiz mi mutlusun?
Yo Özgü.
Niye mutlusun Vesile bu kadar?
Yok be, bir şey yok.
Söyle hadi.
Hayır Özgü, bir şey yok.
Ben Maya'dan öğrenirim.
Ya glitch takımı falan diyordun, ne oldu?
Aynen aynen.
Görüşürüz, öptüm.
Bay bay.
Bye bye. Mua.
Gerçekten garip ya.
Mua.
Iy.
Öptüm seni Özgücüm.
Öpme gözünü seveyim.
Mua.
Tamam. Görüşürüz Vesile.
Hadi görüşürüz.
Maya.
Merhaba. Ne oldu be?
Vesile'nin nesi var?
Ya Vesile mi? Söz verdim Özgü, söylemem.
Ha, ben de diyordum ki seninle biraz elmas harcarız.
Hadi be.
Evet.
Benimle.
Ha.
Valla.
Evet, neyi var?
Yemin et.
Aha.
Oh, çok kötü yemin ettin Özgü.
Evet. Nesi var?
Bak yaklaş be.
Aha.
Vesile aşık oldu.
Kime?
Vesile'nin aşık olduk işte, ona aşık oldu.
Oo! Rıfkı mı?
Özgü ya, sana da mı söyledi?
Ne? Yo evet söyledi.
Hadi ya, bir tek ben biliyordum.
Evet ya. Evet, hemen tanıtalım arkadaşlar. Zaten kayıtlıydı.
Kayıtlı mı?
Ve karşınızda Glitch'in forması.
Ne? Vay, Ne kadar havalı Özgü.
Değil mi? Bak.
Aa, çok güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşınızda Glitch'in yeni forması.
Vay, muhteşem Özgü. Ne kadar havalı.
Değil mi? Çok havalı bence. Ha bu arada tamam kostüm falan güzel de Glitch kendine yeni takım kurmak için planlar yapıyor ve posteri de burada.
Ne? Oh, vay! Posterde ne yazıyor böyle? Ah, çok pis şeyler yazmış. Ah! Ne yazıyor?
Glitch takımına katılman için seni bekliyorum yazıyor. Ne yazacak?
Hadi ya. Al işte. Gördün mü, planlar yapıyor. Glitch kendi takımını kuruyor Özgü.
Yani Glitch PK XD'yi ele mi geçirmeye çalışıyor? Admin'in yerinde mi olmak istiyor?
Aa! Özgü kendine yeni takım oluşturuyor.
Evet. Bu yani PK XD admin'i kıskandığı anlamına geliyor. Hadi bununla ilgili ipuçları bulalım. Bu arada eşyalar da gelmiş.
Hadi ya.
Evet.
Bakayım. Aa, bir an.
Bakın. Of.
Aa, vay, bu ne böyle?
Çok havalı. Bak. Oo.
Top fırlatıyor Özgü.
Çok iyi fırlatmıyor mu? Bak evi yıktık.
Vay, çok güzel de. Acaba ne planı ne Özgü bunun?
Bilmiyorum neden böyle bir silah getirttirdi malzeme olarak futbol şeyinde. Güncel.
Maxine'ninki de var. Kendisine takım kuruyor. Sen Glitch'in takımında olmak ister miydin?
Evet. Evet ya.
Hadi ya.
Evet.
Sen Glitch'in takımında mı olmak isterdin?
Evet, ben Glitch'in takımında olurdum. Sen?
Ben admin'in takımındayım ha. Ben de adminim. Admin'in takımındayım ben.
Neyse Mayacığım, tamam.
Ama Glitch kötü tarafta. Ama çok havalı ya, değil mi?
Yo. Evet ya.
Baksana ya, ben de mi o takıma girsem?
Kötümüzü de çok havalı arkadaşlar ya.
Ama yok ya, ben admin takımındayım.
Ben Glitch vallahi Glitch tutuyorum.
Ben adminim.
Hadi bakalım. Şimdi bununla ilgili ipuçlarımız var Mayacığım. Ve arkadaşlar yeni kostümü geldi. Futbolla ilgili şeyleri geldi gördüğünüz gibi.
Hadi ya. Ha geldi başka.
Gösterdik ya Maya. Ve arkadaşlar gitgide böyle her güncellemeyi takip etmeye başladı ve böyle daha çok şeyler getiriyor, anladın mı? Daha uyumlu şeyler getiriyor.
Evet ya. Kendisinden hep bir parça koyuyor içine PK XD'nin, değil mi?
Evet ve PK XD'ye nasıl giriş yapıyor bu glitch?
Evet ya. Arkadaşlar sizin tahminleriniz neler? Dünyamız ele mi geçirilecek? Ne olacak ya?
Evet ya.
Bir de Glitch'in takımında olmak isteyenler var mı?
Ben istiyorum.
Glitch'in takımı mı admin'in takımında mı olmak istiyorsunuz?
Hatta saçımı glitch'in rengine boyatacağım.
Sen Glitch'in takımında mı olmak istiyorsun? Oo!
Evet, ne?
Hadi ya.
Maya ne var ya?
Gerçekten mi?
Bak.
Vay, çok güzel oldun ama.
Değil mi?
Evet ya, bakayım ben.
Bak.
Vay, çok güzel oldun Özgü.
<laughs> Ya. Glitch dünyayı ele mi geçirecek, geçirmeyecek mi? İpuçları bulalım.
Hadi ya.
Hadi arayalım Maya.
Hadi arayalım, var mı?
Evet, tabii ki de var.
Tamam, hadi.
Yani vardır.
Vardır değil mi?
Bir, gelen araba neden kırmızı siyah? Neden glitch rengi?
Aa evet, niye kırmızı?
Niye siyahlar var arada?
Kırmızı siyah glitch'in rengi bu.
Bak! Bak forma böyle, arabada da böyle siyah çizgiler var, kırmızı şey her yeri.
Bunu da mı glitch getirdi yoksa?
Bunu glitch mi getirdi?
Olabilir mi?
Peki burada glitch'in çıkması?
Gerçekten.
Aa,
Vay Özgü. Sen onun takımındasın ama.
İnanmıyorum.
Ne yani, dünyayı ele geçirirse onun yanında mı olacaksın?
Yok ya, çıkarım.
Değil mi ya, bize bir şey yapmasın, onun yanında olalım Özgü.
Yani Maya, Allah Allah.
Ama admin niye gidecek?
Ne? Admin.
Admin.
Belki anlaşacaklar Maya adminle.
Aa! İnanmıyorum.
Posteri.
Posterini yapıştırmış.
Vay glitch.
Kendine, takımına kişiler arıyor.
Evet.
İnanamıyorum. Seni ayarttı bile Özgü. Ne yaptı sana? Büyü mü yaptı? Ah!
Yok Maya, şaka yapıyorum.
Büyü yaptı sana.
Haha.
Püf, püf, püf.
Ne yapıyorsun Maya?
Büyü gitsin.
Deli misin ya? Ya gel gel.
Ya ele geçirirse?
Ya Maya bilmiyorum, yok öyle bir...
Ya benim kafam karıştı.
Maya!
Ne?
Çabuk gel, arkamdan takip et. Gel, gel Maya.
Geliyorum.
Bak ne fark ettim.
Geliyorum. Ne?
Robotun şuralara bak. Kırmızı siyah. Bak.
Boyamış.
Formaya bak.
İnanamıyorum.
Ha bu arada bak şuraya petler koymuşlar değil mi Maya?
Ha. Evet.
Bir saniye <laughs> gideceğim. Şu yeni gelen güncelleme gelen yere petleri dizmişler.
Evet.
Neden Glitch'in petini de koysunlar ki? Hacker o.
Gerçekten. Kendi koymuş Özgü.
Demek ki Glitch öyle bir şey yapmış ki, ama admin de girebiliyor aynı zamanda.
Evet.
Yani adminden gizli bir şekilde admin girdiği zaman onda bu gözükmüyor bence.
Hadi ya.
Evet.
Ya da silemiyor.
Bence admin girdiği zaman hacker'la ilgili hiçbir şey görünmüyor.
Sende Glitch'in peti var mı?
Yok.
Peti de yapmış kendine.
Şuna baksana.
Bu pet kötü.
Evet.
Özgü ya. Yutacak mısın sen bunu?
Evet.
Ya. Kötü bu.
Ya bir şey yapmaz. Ay bak böyle kaynaşırsınız. Ay.
Kötü bu Özgü.
Tamam ya Maya, korktun mu?
Korktum ben ya. Puh, pis be.
Evet.
Git buradan.
Tamam Maya. Gel biraz da selfie'lerini inceleyelim.
Glitch'in mi?
Evet.
Aa doğru.
Değil mi ya? İsmi bak nasıl görünüyor.
İsmi yok.
Hayalet gibi görünüyor bak.
Aa var evet, beyaz ismi nasıl yapmış? Yok artık.
Ya.
Aa bir dakika.
Bak.
İsmi sarı. Bak.
Evet. Aa.
Yeşil olması gerekmiyor mu?
Bilmem.
Orada beyaz, burada sarı.
Oha Maya bu ne?
Bir de beğeniyor musun Özgü? Aa, o ne öyle?
Admin'in nüfusu bu.
Ay evet Özgü, neler yapacak bu PK XD dünyasına ya?
Bak.
Ben korkuyorum.
Tamam Maya. Bak herkes onun yanında.
Evet, kendine herkesin beynini uyuşturup kendi tarafına çekiyor. Robot yapıyor herkesi. Nimda'yı da almış.
Admin kız yapmış, ne diyorsun?
Bu eski fotoğraf Özgü, üste çık ya. Üste çık, ne yapıyorsun?
Bak. Ama onları gizlice çekmiş.
Evet. Ay Özgü, korktum ben bundan. Takip et bunu çabuk.
Tamam Maya.
Yeni bir şey yaptığında çabuk.
Ne?
Haberimiz olsun. Takip et glitch'i. Ha.
Tamam takip ettim.
Ha.
Kimi takip ediyor? Kevin mi?
Kevin takip. Kevin onun işbirlikçisi.
Bu kim? <gasps>
İnanamıyorum.
Evet.
Admini bile takip etmiyor. Kevin takip ediyor.
Kevin admini takip ediyor mu?
Bakayım.
Etmiyor. Nimda'yı ediyor ama admini etmiyor.
Seni takip ediyor mu?
Etmiyor Maya.
Hadi ya. Tüh.
Admini etmiyor Maya.
Aa!
Sadece Nimda'yı ediyor. Glitch'i ediyor bir de.
Vay! Bu işbirlikçisi. Dur, building'i var mı bir de ona bak.
Bir dakika.
Çabuk.
Nimda'da mı yoksa Glitch'le beraber?
Yoksa Nimda'yı kendi tarafına mı çekti?
<gasps> Bir dakika, Nimda da son zamanlarda Glitch'in kostümüne aşırı benzeyen bir kostüm çıkarmıştı.
Evet, ben onu rakibi sanıyordum.
Ben de.
Aa!
Aa, takipleşiyorlarmış meğer gizli gizli.
Vay canına Özgü, ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Çözüm yollarını yorumlara yazın.
Admin'i hemen uyarmamız gerekiyor.
Nasıl uyaracağız Özgü? Ulaşamıyoruz admine.
İyi de Nimda kandırıyor Admini.
Ama admin günlerdir ulaşılmıyor admin. <gasps> Yoksa admine bir şey mi yaptılar?
<gasps> Hayır. Bir dakika. Adminin takımı yok ki.
Var. Herkes, bütün PK XD dünyası admin takımındaydı. Ama glitch takım çıkarmış.
Adminin takımı yok. Adminin forması da yok Maya. Nimda ile Glitch'inki var.
Evet.
Bak ne göstereceğim. Adminle ilgili bir eşya da yok futbolda bak.
Evet, Nimda ile ilgili var.
Glitch'le ilgili var. Uçan top bile var ama adminin topu yok.
Ay evet, ne yapacağız Özge? Admini kaçırdılar mı?
Bir de Nimda'nın evi geldi.
Admin evi zaten vardı. Glitch'in de evi gelirse ya.
Evet.
Ay ne güzel olur değil mi?
Bir dakika.
Siyah kırmızı. Ha. Ha tamam. Oh gelmesin ama.
Admin'in UFO evini kıpkırmızı yapmış. Kırmızı siyah. Gördün değil mi son fotoğrafını? Admin'in evi normalde bu renk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı.
Evet, altın sarısı.
Sapsarı. Sapsarı. Arkadaşlar dediğim gibi admin'in UFO evi sapsarı fakat
Burada. Ay.
ya.
Ve bunu 2 hafta önce çekmiş.
Evet. Roket eviyle bağlantılı.
Evet. Nasıl yapmış ya?
Nasıl yapmış cidden?
Gerçekten Özgü.
Bence admin onu göremiyor. Dediğim gibi bak.
Evet, göremiyor. Ya da görüyor Özgü ya. Bir tane videoda karşılaştılar ya. Ama admine bir şey yapmış olabilir. Admin kayıp. Admine ulaşamıyoruz.
Evet bu arada. Ben de diyorum niye günlerdir mesajlarıma cevap vermiyor?
Özgü ben de çok aradım. Yok admin. Çabuk glitch building yapmış mı bir bak.
Evet.
Admini oraya saklamış olabilir.
Eğer building yaptıysa zaten kim aratsın ki değil mi Glitch'in buildingini?
Bir dakika. Ha.
Kim aklına getirebilir ki?
Çabuk. Herkes getirir Özgü ya.
Bence Nimda ile işbirlikçi. Nasıl yok?
Building yapmamış. Nimda'nınki var mı?
Bir dakika. Nimda'nın var sanırım.
Çabuk çabuk. Çok bakalım. Nimda da yapmamış. Bir tek admin yapmıştı. Admin buildinginde olabilir mi?
Admin'inki.
Çabuk gir adminin buildingine.
Evet.
Adminde de bir sürü kişi vardı. Artık 179 kişiye inmiş ya.
Neden bu kadar düşük?
Bilmem. Koskoca admin ya.
Allah Allah.
Çabuk gel.
Ve ne kadar uğraş var.
Admini arayalım. Belki buradadır.
Evet.
Çabuk koş.
Admin.
Admin. Neredesin?
Hi.
Üst kata çıkarmıştır.
Hi admin. Türkçe bilmiyorum Maya.
Where are you from? Neredesin admin?
<laughs> Maya o nerelisin demek.
Ver admin. Where you?
Where are you admin?
Neredesin?
Are you okay? What happened to you?
Ne diyor Özgü?
Sana ne oldu? Neredesin diyorum. İyi misin diyorum.
Ha. Tamam. Şey de bir de. Seni çok merak ettik. Böyle bir daha ortadan kaybolma. Seni biri kaçırdıysa bize söyle, tamam mı? Bir işaret ver. Şimşek çaktır. Bir şey yap, biz anlarız de. Hadi. Hadi Özgü de. Desene dediklerimi.
Maya eğer burada değilse nasıl duyabilir bizi?
Belki izliyordur.
Ah! Yardıma ihtiyacın varsa yoruma yaz.
Desene Özgü İngilizce.
<laughs>
Diyemiyorsun değil mi Özgü? Ha?
Your help you.
Ne yaptı Özgü ya?
Söyledim.
Üf.
Aa!
Nasıl bulacağız admin ya?
Bir dakika. Bir dakika, ne fark ettim?
Ne? Ne?
İki tane forma geldi değil mi?
Evet.
Biri kırmızı siyah.
Tamam.
Neyi temsil ediyor?
<gasps> Biri de mavi.
Mavi siyah. Neyi temsil ediyor ve çorabı da mor. Neyi temsil ediyor?
Ne temsil ediyor?
Nimda ile Glitch.
Evet.
Kostümleri böyle değil mi Maya? Bu renklerde değil mi?
Evet Özgü. Nimda Glitch'in rakibi mi yoksa işbirlikçisi mi? Hadi bakalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Tek başımıza bulamıyoruz.
Bayağı bir... Ve bak şu an fark ettim. Düşük yer çekimi güncellemesine bak.
Evet. Hiç sarıya dair hiçbir şey yok ha.
Evet.
Yazık değil mi admine ya?
Allah Allah.
Gel Özgü. Admin kaçırıldı. Çabuk.
Çabuk herkese yaymamız gerekiyor.
Bulmamız lazım onu. Evet.
Bir dakika.
Kendi çevrimi yap çabuk.
Bir dakika, bir dakika. Glitch'in takipleştiği biri vardı değil mi? Onun building'ine bakalım.
Evet. Evet doğru.
Yani dur.
Kimdi o?
Bakıyorum.
Adı neydi ya? Unuttuk, görüyor musun?
Zaten bir kişiyi takip ediyor.
Evet, çabuk ona bakalım. Onun işbirlikçisi o. Belki de ona haberleri o veriyor ha.
İşte. Bak Kevin.
Kevin, Kevin çabuk.
Tamam.
Kevin'inkine bakıyoruz.
Bence dur bir Maya.
Sun. Hadi.
Kevin bence onun dünyasında bir şeyler var.
<gasps> İşte yapmış.
Aa!
Kimse de yok ha.
Hep siyah lav.
Bak bir... Aa, çevrim dışı.
Neden çevrim dışı? Lavların içinde bir tane de altın.
Vay canına. Admini buraya kapattılar.
Bu admin'in parkuru gibi.
Evet, bence admini buraya kapattılar. Özgü kaçırdılar.
Olabilir.
İnanamıyorum ya.
İnanmıyorum.
Dur sahada yapmış. Bir gir bakayım. Gibi Özgü nasıl?
Ve 0 kişi var.
Evet. Niye?
Neden?
Bir kişi bile olmaz mı ya? Bizde bile 3 kişi var. Hayret bir şey.
Giren bir daha çıkamıyor mu acaba?
Ne girdin?
Şuna bak Maya, şuna bak. Şuna bak Maya.
Aa, ne güzel de yapmış değil mi? Güzel yapmış ama.
Evet ya, tebrikler.
Baksana kaç tane saha var Özgü. Burada yeşil saha var. Oraya bir git bakayım.
Hangisini atarsak atalım sayı değişmiyor.
Zaten değişmiyor Özgü.
Bir dakika.
Kendin değiştiriyorsun.
Dur.
Zaten değişmiyorlar. <laughs> Ya git git olmaz hadi.
Ya neyse. Öyle yani, Allah Allah.
Bir tane de siyah yer yapmış ha.
Top siyah yer. Bir dakika, top. Evet siyah yerde, neden?
Ama burada kimse yok. Özgü geri çık. Çık geri çık.
Evet ya.
Öbür building'ine de bakalım bir.
Çıkalım.
Admin belki oradadır.
Nimda'nınkine bakalım mı?
Yok ki yer.
Ha doğru. Neyse yok Maya.
Çıksana oradan.
Neyse yok Mayacığım.
Evet ya. Öbür building'e mi baksak acaba?
Hayır ya, orada da yoktu.
Özgü admin nasıl kurtaracağız? Admin'e yardım edin.
Şimdi çevrim içi yapıyorum kendime.
Çabuk.
Arkadaşlarımız gelsin, onlar da yardım etsin.
Evet ya.
Bir dakika, bir şeye bakacağım ben.
Ne?
Kostümlerini inceleyelim biraz daha.
Kostümleri var. Bir de kendine kostüm getirtmiş.
Evet bak şimdi.
Pislik.
Nimda'nın kostümü ilk başta maviydi. Admin'inki de tamam sarı, tamam mı?
Evet. Çok uyumluydu.
Nimda ayı, admin güneşi temsil ediyor. Bunu herkes bilir.
Evet.
Ve daha sonra da şu oldu. Daha sonradan ikisinin de.
Evet ikisinin de.
Nimda'nın üçgen, admin'in yuvarlak.
Ama sonra ne oldu? Kara bulutlar çöktü. Glitch'in kostümü geldi.
Bununki de bak üçgen ama belli olmasın diye şöyle üstten gelen bir üçgen.
Evet ya. Sonra ama Nimda'nın kostümü de.
Burada da üçgen var.
Aa bir dakika yeni bir şey mi gelmiş?
Nerede Maya? Bu Nimda'nın.
Aa Nimda'nın kostümü tamam.
Bunda da bak üçgenler var.
Evet çok uyumlu Özgü.
Bir dakika. Bunu giydik, üstünü giydik, altına Glitch'in takımını giyelim.
Evet bakalım ne olacak.
Çok uyumlu bu arada.
Evet gerçekten.
Şuna bak.
Uyumlu Özgü baksana.
Evet. İkisi de uyumlu.
Yoksa Nimda'yı kandırdı mı ya?
Hii. Eyvah arkadaşlar, eğer öyle bir şey. Şuna bak.
Yoksa şey olmasın Özgü.
Ne?
<gasps> Ben buldum.
Ne?
Nimda ilaç içirdi, uyuttu onu. Sonra kendi tarafına çekti, tehdit etti. Sonra da Nimda onun tarafına geçti. Admini Kaçırttılar, bir yere götürdüler, onu hapsettiler bir yere. Sonra admin çok uğraştı. İmdat imdat dedi. Kimse adminin sesini duymadı. Ondan sonra Nimda'da dedik görürsün sen pislik. Ben ayı temsil ediyorum. Ben de güneşi temsil etmek istiyorum dedi. Güneş de benim olmalı dedi. Herkes geceye boğacağım dedi. Herkes gece karanlıkta kalacak dedi. Onu o yüzden de Glitch'e yardım ediyorum dedi. Çünkü Glitch de...
Evet. Evet işte sır buydu.
Valla.
Sürekli gece.
Valla.
Oyuna her girdiğimizde sürekli gece, farklı hesaplardan girdiğimde sürekli gece. Gündüze sabitle o yüzden geldi bence. Gündüze sabitlemediğim sürece hep gece. Ve ben bir ara 2 saat boyunca oynamıştım, çekmiştim ve hep gece kalmıştı.
Hadi ya. Söylediklerim mantıklı mı buldun?
Hayır ya, sadece gece kısmı.
Hadi ya.
Diğerlerini dinlemedim.
Dinlemedin mi?
Yok. Evet. Bakalım şöyle bir de emojileri.
Arkadaşlar geceye mahkum kalacağız.
Bakalım.
Bir şeyler yapalım.
Arkadaşlar bana yardım etmeniz gerekiyor. Tek başıma çözemem bu sırrı.
Evet, admin, bizim de admin'e yardım etmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor sence?
Evet arkadaşlar ya, yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Şuna bak, herkes glitch'in tarafını tutuyor gibi giyiniyor.
Evet ya.
Herkes siyah giyiniyor.
Sen de onun tarafına geçmek istedin baksana.
Ama ya. Buldum.
Ne buldun?
Arkadaşlar admini geriye getirebilmemiz için admini düşünerek şu oyuna girin. Şu oyuna girin ve oynayın arkadaşlar. Building'de öne çıkanlarda şunu arkadaşlar PK XD'nin kendi yaptığına.
Aa!
Evet.
Evet. Gir ona çabuk.
Bol bol girin arkadaşlar. Bol bol girin. Hadi. Bunun sayısını yükseltmemiz gerekiyor.
Hadi ya.
Evet.
O zaman admin geri gelebilir. Çünkü glitch güçsüz duruma düşer.
Evet. Evet ve PK XD Universe'ün yaptığı bazı buildinglere girin arkadaşlar.
Evet. Çünkü PK XD'yi daha güçlü yapmamız lazım. Glitch şu anda güçlü.
Evet.
Gücünü de sizlerden alıyor.
Evet arkadaşlar.
Ama ne kadar cazibeli bir kıyafeti var değil mi?
Bak.
Uy.
Bak Maya. Attık bak.
Ha, tamam.
Sarı yıldızlar.
Evet, bence her attığımız gol admini kurtarmak için bir şey.
Bence de arkadaşlar.
Değil mi?
Evet. Kupa sarı olduğuna göre bence admin yenecek her türlü.
Evet, eğer gelebilirse Özgü kaçırıldığı yerde. Özgü çabuk bir tane daha sayı at. Hadi admini kurtarmamız lazım.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ben bundan sonra sayı atmaya çalışacağım, tamam mı? Akşama kadar, sabaha kadar işte her neyse.
Bayağı bir sayı atmaya çalışacağım. Gol atmaya çalışacağım. Arkadaşlar siz de lütfen bu oyuna girin ve gol atmaya çalışın. Çabalayın arkadaşlar lütfen. Bu oyuna bol bol girin ve bunu arkadaşlarınızla paylaşın. Tıklanması gerekiyor.
Evet. Çünkü bu ne kadar çok tıklanırsa admini kurtarma şansımız o kadar yüksek.
Evet ve kanalıma da abone olun arkadaşlar.
Admine ne alakası var ya?
Evet Maya araya sıkıştır işte.
Ha tamam. Bir de like atın bu videoya.
Ama evet.
Görünsün. Herkes duysun değil mi?
Aa evet arkadaşlar like atarsanız herkes duyar aynen. Bol bol paylaşın ha. Ya aşağı attınız. Niye aşağı atıyorsunuz?
Çabuk çabuk gol at Özgü.
Hadi. Neyse arkadaşlar ben gol atıyorum. Uğraşacağım. Sizleri çok seviyorum.
Ben de başka hesaptan girip atayım mı?
At. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Çabuk Özgü gol at.
Hoşçakalın.
Gol. Hadi. Hadi ve gol.
Ve gol!